Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz elektronik sistemlerin e, akupunktur uygulamasında kullanımı ve e, bizim e, vizyon tuzağı dediğimiz e, gitgide aynı şeyleri yapa yapa aynı noktalarla uğraşma tuzağından kurtulmamız. Ama ben biraz seslerimi üşüttüğüm için e, çok fazla konuşamayacağım herhalde. E, Kurtuluş abiye sözü vermek istiyorum. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Kurtuluş abi sen devam et istersen.
Bir saniye, tamam. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Öncelikle iyisinizdir inşallah. Şimdi bugün sizlere bir sunum yapacağız kısaca. Akupunktur uygulaması sırasında kullanılabilecek cep telefonu uygulamaları nelerdir? Bunları nasıl kullanıyoruz? Ee, diye bir ekran paylaşımı yapacağım ama ekranı görürseniz bana bir söylerseniz ekran paylaşımı geldi mi diye. Şu anda ekranı görebiliyor musunuz? Evet, ekranı görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Göremiyoruz Kurtuluş Hocam.
Tamam, bir saniye o zaman. Ekranı paylaşmaya çalışıyorum, becerebilirsem. Heh.
Şu an geldi.
Tamam, çok güzel. Bir saniye, evet. Şimdi gözüküyor mu slaytlar?
E- Evet gözüküyor.
Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar, bugün size benim aktif olarak kullandığım üç tane program ve onun haricinde e, kullanılabilecek uygulamalardan bahsedeceğim kısaca. Hatta buna başlamadan önce ben geçenlerde yazılımcılarla görüştüm. Özellikle yapay zeka konusunda. Dedim ki biz akupunktur yapıyoruz. E, nabız diyagnozu yapıyoruz. Dil diyagnozu yapıyoruz. E, acaba dedim bunları e, yapay zeka aracılığıyla nasıl yapar da kullanırız? Dediler ki nasıl yani? Mesela dedim biz öyle şeyler yapalım ki E, hastanın dilinin fotoğrafını çektiğimizde o fotoğraf taransın, e, taranan o fotoğraf daha sonra hastada ne olduğunu, işte karaciğer yang fazlalığı, mide yin yetmezliği, işte e, böbrek e, çi eksikliği, bunu bize söylesin. Yani e, dilin projeksiyon alanlarını biz öyle bir tanımlayalım ki e,
Aslında yin perspektifinden değerlendirdiğimizde vücutta bir hararetlenme veya azalma her türlü sistemde görebiliriz. Bunu en çok
hocam, hocam e, mikrofonlarınız sessiz de olursa çok karışmasın şeyler, karışıyor. E, peki yapabilir miyiz diye düşündüm ama sonra şöyle bir şey geldi aklıma. Hani hep diyoruz ya biz hastalık yoktur, hasta vardır. E, o zaman biz kaç tane dilin fotoğrafını yükleyeceğiz? Kaç tane dildeki projeksiyon alanını e, tanımlayacağız? E, ya da basit tanımlamalar yapsak bizim ne kadar işimize yarayacak diye. E, bunu da şimdilik böyle aklımızın bir kenarında dursun. Daha sonrasında bu işten uğraşan arkadaşlara belki bir ufuk açmış oluruz. Hani e, acaba bunu birileri yapar mı? Keşke birileri yapsa da biz de kullansak diye düşünüyorum. Şimdi e, neler kullanılıyor? Benim en aktif kullandığım üç tane program var. E, bunlardan bir tanesi A Manual of Acupuncture denilen bir program. Bunların hepsi ücretli programlar arkadaşlar. Yani ücretsiz versiyonları var ama çok da işin doğrusu işe yaramıyor. Her şeyden ulaşamıyorsunuz. A Manual of Acupuncture açtığımızda önümüze böyle bir ekran geliyor. Bir tanımlıyorsunuz. Ücretini de verdiyseniz zaten e, programı çok rahat bir şekilde kullanıyorsunuz. Hatta programı kullanarak şöyle sizlere anlatayım. Bu programın güzel tarafı şu. Şimdi e, ekranı görüyorsunuz değil mi şu anda? Bakın bu programda, e, programı açtığımızda e, üye ismiyle e, meridyenler var. Akciğer kanalı, kalın bağırsak kanalı, mide kanalı, dalak kanalı. Özellikle T C M'ye yeni başlayan arkadaşlar için çok kullanışlı bir program. Neden kullanışlı? Mesela akciğer kanalına tıkladığımızda, e, pardon bir taraftan da gelenler var, onları kabul ediyorum. Şimdi mesela akciğer kanalına tıkladığımızda akciğerin primer kanallarından bahsediyor ve burada akışı gösteriyor akciğerin. E, akciğer meridyeninin. Connection kanallarını gösteriyor. E, neler var, nerelerde e, bağlantı kuruyor. Low connection kanalları. E, sonra divergent kanalını gösteriyor yine akciğerin. E, geliyorsunuz altına sinev kanallarını gösteriyor. E, sonrasında e, tek tek bütün e, meridyendeki noktaların hepsini tek tek iz görebiliyorsunuz burada. E, burada burada görürken hocam mik mikrofonu mikrofonu
Dediniz. Evet. Evet, yani e, burada tabii şöyle bir şey var. Hastalar için özellikle söyleyeyim. Bazı videolar görüyorum.
mikrofonu
Kişiden o kadar çok kan akıtılıyor ki o kişi kan vermekten daha fazla.
hocam Cem, Cemil hocam mikrofonunuzu kapatabilir misiniz?
Tamam, ben kapattım. Şimdi bu programın güzel tarafı tabii şu. Mesela akciğer birinci kanala geliyorsunuz. Nerede olduğunu gösteriyor. Birinci noktaya geliyorsunuz. Nerede olduğunu gösteriyor ama bir de bunun videosunu seyredebiliyorsunuz. Yani özellikle bizim en büyük çektiğimiz sıkıntı yerini nasıl tespit edeceğiz, iğnesini nasıl batıracağız, ona varıncaya kadar bunda bütün kanalları, bütün meridyenleri, bütün noktaları tek tek bize tarifliyor. Ee, yüklenmesi biraz zaman alıyor. Bir saniye yüklensin. İşte akciğer bu İngilizce tabii program e, ama İngilizcesi gayet net, anlaşılır bir şekilde. İşte e, nasıl batıracağız iğneyi, perpendiküler mi batıracağız, oblik mi batıracağız? Dikkat etmemiz gereken şeylere varıncaya kadar e, şöyle bir saniye. Tabii aynı anda ikisi açık olunca yüklenmedi de. Hatta şuradan. Neyse, bunu tekrar gösteririm size. Ee, onun haricinde yine e, yani akciğerin birinci kanalına, bir, birinci noktasına geldiğimizde bununla ilgili e, şeyde e, şeyin altında, daha doğrusu resmin altında iğnelemenin nasıl yapılacağı, endikasyonları, hatta e, kombinasyonları, hangi durumda işte göğüs ağrısında nelerle kombin edeceğimize varıncaya kadar e, bu programda yazıyor. Kullanışlı bir program ama yeni başlayanlar için dediğim gibi akupunktura, hani noktanın yerini öğreneyim, o noktayı nasıl iğneleyeceğimi bileyim, kontraindikasyonlar nedir, hangi durumlarda iğnelemeyeyim, onlara varıncaya kadar tek tek gösterilen bir program bu. E, bir diğer e, uygulamamız T C M Clinic sekiz diye kullandığım bir program. Yine bu da ücretli bir program. E, bu da şöyle, e, ana ekrana baktığınızda işte tanı, materia medica ve e, noktalar diye üç farklı bölümden oluşuyor. E, burada da yine noktalar verirken işte kulak kategorisi, individual auricular noktalar, big picture, individual points diye tek tek nokta, hatta burada master tank noktalarını da veriyor. Bunların hepsini ayrı ayrı satın alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir tane al, ben bunu aldım, diğerlerini e, sonrasında satın alarak e, şeyine, e, alışveriş yerine girip alabiliyorsunuz. Şimdi bunun da güzel tarafı şu, benim bu programın en çok sevdiğim taraf Big Picture denilen yere girdiğimizde e, burada e, beş şu noktası, e, beraberinde connection noktalar, işte akciğeri, bütün meridyenlerin yuanları, low connection'larını, X-grap'lerini, front move'larını, back shu'larını veriyor. Ve program güzel tarafı şu, ya L U dokuz neredeydi diye düşünmenize gerek kalmıyor. Üzerine tıkladığınızda sizi L U dokuza götürüyor. L U dokuza götürdüğü yetmiyormuş gibi lokasyonunu veriyor, adını veriyor, İngilizce ismini veriyor, endikasyonlarını veriyor, fonksiyonlarını veriyor, iğneleme metodunu veriyor, kontraindikasyonunu veriyor, e, lokal aplikasyonlarını veriyor e, ve yine kom-, iğne kombinasyonunu veriyor. İşte astımda L U dokuz, S T otuz altı, S P üç, Bladder üç diye ve beraberinde de notlarını veriyor. Mesela bunun da güzel tarafı bu. E, hangisinin üzerine tıklarsanız onu direkt götürüyor, açıyor size ve onun üzerinden gidebiliyorsunuz.
E, onun haricinde eğer noktaları görmek istiyorsanız e, Individual Points'e girdiğinizde yine burada akciğer noktası, akciğer bir, iki diye e, biraz önce gösterdiğim A Manual of Acupuncture'dakinin hemen hemen birebir neredeyse aynısını veriyor. T C M Klinik Eğitim güzel tarafı Giovanni Machiaccio'nun birebir kitabının özeti gibi aslında. Yani nasıl özeti gibi? Mesela orada açıyorsunuz, e, iç organ e, hastalıklarının paternlerine geldiğinizde burada işte e, karaciğer e, soğuk invazyonu diye açtığınızda ne olduğunu, endikasyonlarını, e, tedavi prensiplerini, dilde ne görüyorsunuz, nabızda ne görüyorsunuz, artı noktaları, yani kombinasyonları da görebiliyorsunuz. Bu kombinasyonları da yine bunun dediğim gibi en güzel tarafı bunun. Açtığınızda ya işte acaba e, S P dört nerede diye düşünmenize gerek yok. Direkt size noktaları tek tek getirebiliyor hızlı bir şekilde. Cep telefonunuzdan çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine bu programın içinde dediğim gibi satın aldığınızda e, şey noktaları da var. Master Tank noktaları da var. Burada da yine on birden başlıyor. Burada sadece e, yanlış hatırlamıyorsam e, şeyleri vermemiş. E, D T ve e, ventral zonları, V T zonlarını vermemiş. Ama A sıfır biri A'ları vermiş. E, onu vermiş. seksen sekiz. Burada da güzel. Bu da yine aynı şekilde. Yani yetmiş yediye geldiğinizde size sun ölçülerine varıncaya kadar, endikasyonlarına varıncaya kadar ve beraberinde kombinasyonlarını da gösteriyor. Bu da güzel bir program bu şekilde kullanabileceğiniz. Onun haricinde yine bu programda e, kullanabileceğiniz aurikular noktalar var. E, kulak kategorileri var. İşte antitragus, antihelix crus. Burası neresi merak ettim. İşte ankle noktası neresi, diz noktası neresi, işte gastrocnemius neresi, hangi nokta, işte e, sempatik noktalar nereler? Bunların hepsine varıncaya kadar burada gösteriyor. Onun haricinde yine bu programla ilgili söyleyeceğim çok fazla şey var da e, yine dil diyagnozunda işte e, Machiaccio'nun dil diyagnozunu burada anlatıyor tek tek. E, mavi ise ne olur? E, işte mavi beyaz kaplaması varsa e, hastada ne endikasyon vardır, neresinde ne olmuştur diye bunları da tek tek veriyor. Bir diğer program kullandığım benim e, bunun haricinde, ha bir de bu programın şöyle bir güzel tarafı var. Mesela biz burada hmm, semptom arayabiliriz. E, bir sürü semptom yüklemişler, bir sürü hastalık yüklemişler aslında. E, bunlar da şöyle bir şey. Mesela burada en barizlerden bir tanesini, işte apsesi var diyelim. Apseye tıkladığınızda hangi formülü kullanacak? Bu bitkisel formülleri veriyor. Çinlerin kendi kullandıkları formüller var. Tıkladığınızda işte on sekiz gram işte Da Huang, dokuz gram Mang Yam diye böyle bitkileri vermişler. Bu bitkilerin görsellerini veriyorlar. Hani hangisine ne kadar, hangi meridyene etkili olduğunu, tadının ne olduğunu, ısı, ısısının ne olduğuna varıncaya kadar hepsi yine burada anlatılıyor. E, artı E, burada mesela Master Tank'ta hangi noktayı kullanacağım? yetmiş yedi, yirmi dört, yirmi beş. Ya da işte normalde e, T C M'ye göre hangi meridyenleri kullanacağım? E, hangi noktaları kullanacağım? İşte Large Intestine dört, e, mide yirmi beş, perikard altı. Bunları veriyor hastalıkta. E, işte nabız diyagnozunda ne diyor? İşte nabız diyagnozu nasıldır? Nabza baktığım zaman bunda ne görürüm? Bunlara varıncaya kadar güzel bir program veriyor. E, incelemenizi tavsiye ederim. Bir diğer benim kullandığım program yine arkadaşlar, Master Tank Acupoint denilen bir program. Bu program da şu. Hatta tekrar başlatayım şöyle programı. Bakın bu da Master Tank denilen e, yöntemin programı. Bu da güzel. Görselleri falan çok güzel. Bu da yine ücretli bir program. Ama bunlar e, bilgisayarda bu şekilde gözüküyor ama tablette veya cep telefonunda tam ekran görebiliyorsunuz bunları. Burada da yine işte İngilizcesi, Korecesi, numerik ismi, Çincesi ne varınca kadar hepsini vermiş. Burada da mesela diyelim ki on birinci zona bakacağız. on bire bakacağız. Parmak, el parmaklarındaki. on birin birine geldiğimizde bize noktayı gösteriyor. Hangi nokta olduğunu gösteriyor. Bu aşağıya tıkladığımızda bunun lokasyonunu veriyor. Tam detayını veriyor. Anatomisini veriyor. Beraberinde endikasyonlarını veriyor. Ee, nasıl kullanacak, ne kadar kalsiyum batıracaksın, iğnelemeyi nasıl yapacaksın, varıncaya kadar veriyor. Bu da bütün meridyenleri veriyor. Bunun artısı T C M'den farklı olarak e, ventral ve dorsal zonları da veriyor. Yani dorsal zona geldiğinizde mesela dorsal, dorsal zon, evet tıklayabilirsek. Heh. Dorsal zona geldiğimizde dorsal zonu da gösteriyor. Yine burada da alt taraftaki oklara tıkladığımızda lokasyonu, anatomisi, endikasyonları, e, ne varıncaya kadar her türlü bilgiyi elde edebiliyoruz. Onun haricinde e, işte ne denir? Hmm, Apple cihazları kullanan arkadaşların kullanabileceği yine başka programlar var. E, burada da şöyle akupunktur diye yazdığınızda zaten e, birçok program çıkacak karşınıza. Ben hemen bunların hemen hemen hepsini denedim. Hepsini test ettim. İşte Tsubook diye bir program var. Visual Anatomy var. Bu T C M Clinic benim kullandığım. Visual Akupunktur var. Ee, yine burada Master Tank, Acupoint Anatomy var. Meridian Insight var. Acupoint üç bir var. İşte masaj noktaları var. Ee, köpeklerin anatomisi var. Şeyi de anlatıyor burada. Akupunkturu da anlatıyor. Akuritim var. Ee, yine bu Master Tank Acupoint benim kullandığım program. Extra Acupoint var. Hand Acupoint var. The Meridian Light var. The Meridian Insight Light var. Bunlar da yine e, T C M mantığıyla e, anlatıyorlar. Ama hepsi birbirine benzer. Ben e, araştırdığım ve kullandığım programlar içerisinde en çok şu biraz önce gösterdiğim üç programı beğendim ve onları kullanıyorum. E, siz de yine dediğim gibi bunları inceleyebilirsiniz, onlara bakabilirsiniz. Onun haricinde bunu söylerken ben bir de şunu söylemek istiyorum size. Şimdi bizim burada derdimiz ne? E, akupunktur